İyi akşamlar sevgili izleyiciler. İyi haftalar bu arada. Saat tam 20. Bundan bir saat önceydi. Ben bütün hazırlıklarımı bitirmiştim. Yayına hazırlanıyordum ki o güzel haber geldi. Mustafa Balbay, gazeteci arkadaşımız, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin son seçimlerde İzmir'den seçilen ama bu milletvekilliği hakkını kullanmasına izin verilmeyen Mustafa Balbay nihayet tahliye edildi. O haber geldi. Tabii o andan itibaren bizim bütün çalışmalarımız, hazırlıklarımız da değişmek zorunda kaldı. Şimdi saat 7'den önce izleyenler, beni izleyenler belki görmüşlerdir. Mustafa Balbay'ın mutlaka çıkması gerektiğini, öyle ümit ettiğimi ama bunun olamayacağını anlatan bir tweet atmıştım. Çünkü sürenin çok uzaması, mahkemenin bir türlü karar verememesi bende kuşkular yaratıyordu. Çünkü bugüne kadar hep bunu gördük. Şimdi deniyor ki efendim işte hukuk kararlarına uymak zorunda mahkemeler. Ama bugüne kadar son 5 yılda bu mahkemeler hiçbir hukuksal karara uymadılar. Yasaları hiçe saydılar. Her türlü hukuk kuralını ayaklar altına aldılar ve artık rahatlıkla söyleyebilirim, tamamen iktidarın baskısıyla çok farklı kararlar aldılar. Hiç kimseyi dinlemediler. Türkiye'deki neredeyse en baştan Cumhurbaşkanı'ndan başlayarak bütün siyasi partilerin, sivil toplum kuruluşlarının, önde gelen hukukçuların bundan önce defalarca söylemelerine rağmen bu mahkemeler bu tahliye kararları konusunda hep aldıkları belli ki bir uyarı ya da talimat üzerine davrandılar. Ama bugün artık öyle olmadı. Ve bugün bu tahliye kararı çıktı. Ne oldu? Onu tam bilemiyorum. Niye bu kadar beklendi? Çünkü Anayasa Mahkemesi kararı yanılmıyorsam ayın 4'ünde alınmıştı. Hadi bir gün iki gün işte mahkemeye bir dilekçe hazırlanması, bunun sağlam olması için hukukçular çalışmış olabilirler. Ama ondan sonra bir türlü karar alınamadı. O oraya, o oraya derken nihayet bu sabah savcı da mütalasını verdi. Tahliyeden yana olduğunu bildirdi. Ve ancak akşamın geç saatlerine doğru, yani mesaiye göre geç saatlerde 7'de karar verilebildi. Şimdi ne olacak? Bakın, Anayasa Mahkemesi ne yaptı? Mustafa Balbay'ın kişisel başvurusunu ele aldı. Mustafa Balbay milletvekili seçildiğini, zaten tutuklu kalmaması gerektiğini, ayrıca uzun tutukluluk durumunun da kendisini mağdur ettiğini, milletin iradesine de bunun ters düştüğünü belirterek bir başvuruda bulundu. Şimdi Anayasa Mahkemesi kararı Mustafa Balbay'ı haklı buldu ve tahliye edilmeli yönünde anlaşılacak bir karar verdi. Yalnız burada çok dikkat çekici nokta şu değerli izleyiciler. Elbette Anayasa Mahkemesi Mustafa Balbay'ın milletvekili olma durumunu öncelikle ele aldı. Ancak karara baktığımız zaman asıl eleştirilenin, asıl mağduriyet yaratanın uzun tutukluluk olduğu görülüyor. Şimdi uzun tutukluluktan dolayı neredeyse 5 yıla yakındır hapis yatan çok sayıda insan var hapishanelerde, zindanlarda. Adeta esir tutulan kimler var? Türkiye'nin aydınları var, gazetecileri, yazarları var, sanatçıları var, sendikacıları var, akademisyenleri var, üniversite rektörleri var, askerleri var. Bu insanlar yaklaşık 5 yıldır her türlü insani haktan mahrum bir vaziyette, insan haklarına aykırı bir şekilde, hiç kimseyle görüştürülmeden ya da çok sınırlı görüştürülerek, tek kişilik hücrelerde ya da ikişer kişiyle kalarak 5 yıllarını geçirdiler. Ailelerinden koparıldılar, hayattan koparıldılar. Her türlü hakları ellerinden alındı. Bütün başvurulara, bütün hukuksal gerekçelere rağmen bunların hiçbir şekilde sesleri dinlenmedi. Ama bakın bu karar emsal teşkil etmek zorundadır. Eğer anayasamızın eşitlik ilkesine sadık kalacaksak, ki kalmak zorundayız anayasaya göre, bütün uzun tutukluluktan dolayı mağdur olan herkese uygulanmak durumunda. Kimler için? İşte Ergenekon sanıkları için. Kimler için? Onun türevi olan işte Oda TV'ydi, yok efendim neler vardı, işte Poyrazköy'dü, orada burada işlenen bazı göya suçlarla ilgili içeride olanlar mutlaka ve mutlaka bundan yararlanmak durumundalar. Çünkü aynı mağduriyet onlarda da var. Şimdi bakıyorum, ne yapmıştı Balbay? Tam 5 yıldır hapiste. Hapse girerken yeni bir yavrusu dünyaya gelmişti. Bir çocuğu olmuştu. O çocuk büyüdü, serpildi, konuştu, yürüdü. Ama babayı göremiyor. Babayı ancak hapishaneye gittiği zaman parmaklıkların arkasındaki biri olarak görüyor. Ne kadar baba duygusu var, ne kadar o baba olduğunu özümsemiş durumda, onu ne kadar benimsemiş durumda, bunların hiçbirini bilmiyoruz. İşte bu geceden itibaren Mustafa Balbay'ın da aile hayatı yeniden normale dönmeye çalışacak. Umarım en kısa zamanda da dönecektir. Her ne kadar kızını her ziyarette görebildiyse de o küçücük çocuğun psikolojisini bir düşünün. Herkesin babası akşam evinde, herkes çocukla arkadaşları babalarıyla bir gece önce yaptıklarını, sabah yaptıklarını, nasıl ders çalıştıklarını, nasıl birlikte efendim işte oynadıklarını, sabah onun yatağına nasıl aldığını, nasıl uyandırdığını falan anlatırken Mustafa Balbay'ın kızı bunların ne olduğunu bile anlayamıyordu herhalde. Ne yapmıştı Mustafa Balbay? Hiçbir şey. Hakkında ne gibi suçlama var? Efendim günlükler tutmuş da askerlerle konuşmuş, darbe mi yapacaktı?
Yani bir gazeteci iki tane generalle konuşacak ve darbe yapacak. Ya da bunu haber yaptı, ülkede kaos yaratılacak, darbe olacak. Bakın bunların hiçbirinin olmadığı, olamayacağı defalarca anlatıldı. En aptal adamın bile anlayacağı bir şekilde bunların olamayacağı zaten biliniyordu. Ama ne yapıldı? Bir iktidarın yarattığı iklim, bu iklim tamamen intikama, kin ve nefrete dayanan bir iklimle yüzlerce insanı, Türkiye'nin aydınlarını, vatanseverlerini, yurtseverlerini, demokrasiye, hukuka, insan haklarına gerçekten inanan insanlarını zindanlara attılar, hayatı zehir ettiler. Şimdi bakıyorum Tuncay Özkan, ne bileyim yani hepsini tabii sayamıyorum isimini ama mesela aklıma geliyor işte Turan Özlü, Hikmet Çiçek. Ne yaptılar? Ne yapmış olabilirler ki 4 yıllarını hapiste geçirdiler? Her şeyden mahrum bir şekilde hapiste geçirdiler. Ve şimdi işte o gün belki de geliyor. Artık Türkiye'de hukukun uygulanması zorunluluğu bu iktidarın da başında. Bakın son zamanlarda yandaş dediğim kesim, iktidarın bütün imkanlarından nemalanan, onlardan palazlananlar birbirlerine düştüler. Birbirlerine ağza alınmayacak laflar söylüyorlar. İşte geçen akşam anlattım. İşte fitneci diyor, fesatçı diyor, alçak diyor, namussuz diyor, nankör diyor, diyor da diyor. Kasetler dolaşacak diyorlar, efendim belgeler çıkacak diyorlar, diyorlar, diyorlar. Ama sonuca bakın. Sonuçta bu hükümet de artık sıkıştı. Artık hukuk dışı bir işlem yapmanın kendisine vereceği zararı da görüyor. Bakın gördüğüm kadarıyla bu daha başlangıç. Öyle kolay kurtulmak yok. Bugün Türkiye'nin aydınlarını, yurtseverlerini, vatanseverlerini, demokrasiye, hukuka bağlı olan insanlarını kin ve nefretle, intikam amacıyla hapse atanlar ve bütün hukuk kurallarına rağmen onları orada mahkum edenler, çıkarmayanlar, şimdi bakın bazı kuralları uygulamak zorunda kalıyorlar. Yarın diğerlerini de uygulayacaklar. Göreceksiniz, uzun tutukluluktan mağdur olan bütün içeridekiler çıkacaklar. Çıkmak zorundalar. Efendim bazıları diyorlar beraat mı etmiş oluyor? Hayır efendim, beraat konusu değil. Ki ben zaten beraat diye bir şeye inanmıyorum. Bu davaların tümden ortadan kalkması gerekiyor zaten. Değerli izleyiciler bakın bunu ne olur herkes dikkatle dinlesin. Bu davalar düzmece davalardır. Bu davalar saçma sapan davalardır. Bu davalar hukuku, demokrasiyi, insan haklarını katlederek sırf intikam amacıyla açılmış davalardır. Ve bu davalarda insanlara akıl almaz cezalar verildi. Katillere, büyük kendini patlatan, insanları patlattıran, yüzlerce insanın ölümüne neden olan teröristler bile bu kadar ağır cezalara çarptırılmadılar bu ülkede.
Ama bunun hesabı mutlaka sorulacak. Onun için bu daha başlangıç diyorum. Mutlaka ve mutlaka bunların da hesabı sorulacaktır. Sorulmak zorundadır. Türkiye kolay kurulmadı. 1000 yıllık bir gelenekten geliyoruz sadece bu topraklarda. Son 90 yıldır kurduğumuz cumhuriyeti korumak, kollamak için ne mücadeleler verdik. Ne bedeller ödedik. Öyle kolay kolay da birilerine herhalde teslim etmeyeceğiz. Şimdi bakıyorum son bir saattir yandaşların morali cidden cidden çok bozuk. Paniklemişler. Nasıl saldıracaklarını bilemiyorlar. Efendim en akıllıları, bütün işte bu karara küfür edenler, akla ağza alınmayacak şeyleri söyleyenler, en akıllıları diyorum, dedikleri şu. Efendim hani yargı bağımsız değildi. Hani diyordunuz ya bak yargı bir gün. Kardeşim 5 yıl geçti. 5 yıldır dilimizde tüy bitti. Burada haykırdık, üzüldük, feryat ettik. Kimse dinlemedi. Ha şimdi gelinen noktada. Niye? Artık pabuç pahalı. Artık hukuka, demokrasiye uymamanın bir bedeli var. Ve bu bedeli bu iktidar da görüyor. Bakın ilk açıklamalarını yaptılar. Efendim demokratik kurallara çok uygundur, bizce de olumludur. İşte ağlamakla ünlü bakan bir tek belki o haklı. Bülent Arınç zaten gerçekten 3-4 yıl önce de söylemişti, böyle uzun tutukluluklar olmamalı. Bunlar bir tür zulüme ya da cezaya döndürülmemeli diyordu. Bu akşam memnuniyetini ifade etti. Bir tek onu samimi olarak kabul edebilirim ama hükümet adına yapılan açıklama evlere şenlik. Efendim demokratik kurallara uyulmuş, olması gereken buymuş. Bu kararın baştan hiç olmaması lazımdı zaten. De ki yaptınız, ilk çıkan belgelerle o sahteciliğin, o kurgulamaların, o yasa dışı izlemelerin, yasa dışı fişlemelerin, kayıt almaların ortaya çıkarıldığı gün zaten bunların işi bitmişti. Ama hiç dinlemediler. Gözleri kara bir biçimde bugüne kadar geldiler. Peki bugün ne oldu? Ha işte bugün ne oldu biliyor musunuz? Artık mızrak çuvala sığmıyor. Hukuk açısından da saklayamaz hale geldiler. Ve göreceksiniz bakın bütün bu davalar da bitecek. Yani sadece tahliyelerle olmayacak. Mesela bir balyoz davası var değil mi? Balyoz davasında ne var? İşte son haberlerle, bu tarafın haberleriyle ortaya çıktı ki o işte irticayla eylem planı, yok Fethullah Gülen'i bitirme planı falan. Hepsi bugün Tayyip Erdoğan'ın hükümette olduğu kendi imzasıyla ortaya çıktı. Onlar ilk başlatmışlar. Hayır efendim bu suç muydu? Suçu değil onu bilemem. Ama siz başka insanları düzmece belgelerle, dijital oynamalarla, dijital oluşturulmuş belgelerle icadından 2 yıl sonra Göya eskiden yazılmış gibi bulunmuş harflerle yazılmış raporlarla ya da işte onların dökümleriyle mahkum ettiniz. Ama bunların hepsinin hesabının sorulacağı gün de geliyor. Bakın inancımı söyleyeyim. Ergenekon'du, Balyoz'du, ona benzer davalar. Onun dışında gezi eylemleriyle başlayan, onun dışında üniversite öğrencilerine, gençlere bugünkü iktidarı protesto etmeye kalkıp da yaka paça içeri atılan ve terör suçuyla uzun zamandır içeride tutulan ne kadar bu ülkenin gerçek seveni, vatanseveri, yurtseveri, demokrasiye, hukuka, insan haklarına inanan, vicdanlı, ahlaklı, namuslu insanı varsa hepsi dışarı çıkacaklar ve göreceksiniz bu davalar öyle beraattı ya da işte aftı da değil, tümüyle ortadan kaldırılarak sona erecek. Bu inancım tam. Evet, zamanımı evet doldurmuşum zaten. Bugün kutlu ve mutlu bir gün oldu. Diliyorum diğer vatanseverler, diğer yurtseverler de en kısa zamanda özgürlüklerine kavuşup aramıza döneceklerdir. Yarın akşam yine aynı saatte sizlerle birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.